Yeah, hey, hey, smoking on pack. Hey, yeah, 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 hey, yeah, bitch, throw me that back. Hey, hey, what, what? Hey, hey, I'm blowing up fast. Yeah, yeah, hey, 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 you know I'm next. Yeah, hey, hey, hey.
Arkadaşlar hoş geldiniz kanalıma. Ben AdeBayer Gençler. Bugün sizlerle birlikte Arena of Valor'da Zephys oynuyoruz. Gördüğünüz gibi video neden buradan başlıyor bilmiyorum ben de ama iki camp'i aynı anda kestiğimizi görüyorsunuz. Zephis'le bunu yapabiliyorsunuz gençler. Bugün anlatacağım konu biraz daha böyle nasıl takımı tek başınıza taşıyabilirsiniz. Ben yine her zamanki gibi solo girdim. Gördüğünüz gibi yukarıda direkt e, midi pushlandığı gibi yüksek elo'da bu şekilde yapılıyor. Zaten her videomda size anlatıyorum. Oyunda ilk beş dakika kulelerde gençler gördüğünüz gibi bakın bizim kulenin de etrafında bir kalkan var. Bu beş dakika boyunca kule almak neredeyse imkansız. Yani beş kişi falan zorlamanız lazım. O yüzden ilk beş dakika olabildiğince minyon pushladıkça roam atmanız gerekiyor. O yüzden yukarıda üç kişiler, hatta birazdan karşı jungle da oraya gidebilir. Size Zephys'i anlatacağım gençler. Oyunda bilmiyorum ne kadar çok karşılaşıyorsunuz. Şu anda fazla metada görmüyorum ama bence metadaki şampiyonlardan bir tanesi. Hani metada oynayanı çok görmüyorum. Hem zevkli hem güzel bir şampiyon. Bakın burada Lubu tek başına biraz açılmış ve dört seviye olmadığını gördüğüm için arkadaşı birazcık zorluyorum burada. Kule altına ilk yetenek düz vuruştan sonra zaten <laughs> gördüğünüz gibi rakip ölüyor. Şimdi Zephis'i anlatacak olursam gençler, Zephis'in en büyük özelliklerinden bir tanesi canınız azaldıkça gençler rakibin size vurduğu hasar yüzde üç düşüyor. Bu gerçekten önemli bir özellik. E, oyun sonunda çok işinize yarıyor. Burada benim ultimi iptal etti eleman, görüyor musun? Bak bunu videoda bir kere daha yapacak. Beni çok sinir ediyor. Tam ulti atarken sizi birisi zıplatırsa ultiniz iptal oluyor. Buna biraz dikkat etmeniz gerekiyor açıkçası. İlk yeteneği gençler ileri atılıyor. Gayet mobil bir yetenek ama her videomda bu tarz şeylere değinmeye çalışıyorum. Bu arada bizim mid yukarıda ölmüş. Direkt e, minyonunu pushlayıp öyle yukarı gidiyorum. Fatih seviyesindeki Zephys ve normal seviyedeki, alt seviyedeki Zephis'in gençler en büyük farkı şudur ki ilk yetenekten sonraki düz vuruş. Çünkü Zephis'in evet ilk yeteneği mobil ve rakibe değdiğinde hasar vuruyor fakat ilk yetenekten sonraki düz vuruşunuz bayağı bir güçlendiği için bu düz vuruşu kesinlikle yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Burada veterandan sizi çıkartacak taktikler nedir? Bakın gördüğünüz gibi yukarıda çok fazla toplanıldı, savaş vesaire oldu. Lubu savaşa gitmediği için benim de gitmeme çok gerek yoktu. Bu yüzden altta Lubu'yu öldürdüm ama Lubu'yu öldürdükten sonra kesinlikle İlmu'ya gelince minyonları o şekilde bırakmadım. Alttaki minyonları ittirdiğimden emin oldum. Sonra geldim bir de midi pushladım. Hani bu oyunda hep söylüyorum, minyonları kesmeden yani nefes bile almayacaksınız. Sürekli minyon push'u sizin elinizde olmalı arkadaşlar. Bunu ne oynuyorsanız oynayın. Support dışında her rolde minyon pushlamadan hiçbir yere gitmeyin arkadaşlar. Kesinlikle sizi veterandan çıkartacak en büyük taktiklerden bir tanesi budur. Bu ilan bizim mid'e şekil falan yapıyor. Bakın burada mid şampiyonu midde olduğu için gidip minyonlarını kesmiyorum tabii ki de. Bakın duvar bug'ı oldu. Bunu da <laughs> anlatacağım. Eğer koridorun sahibi oradaysa minyonları pushlamasına izin verin. Gidip boşuna X P'sini bölmeyin. Bu arada çarpla birlikte gördüğünüz gibi Quillen'i yavaşlatıp kesiyorum. Eğer ki jungle oynayacaksanız arkadaşlar Kesinlikle karşı jungle'ı kesmeye çalışacaksınız her fırsatta. Burada kule altı yapacağım. Zaten orbum var dünden gelen. Ona güveniyorum biraz. Gördüğünüz gibi rakibi çok güzel bir şekilde alt etmişiz. Önce Quillen'i düşürdüm. Kırmızısını kestim ki Quillen'den güçlü olduğumu biliyorum. Ondan sonra da kule altında zaten elemanı önce A D carry'i kestik. Birazdan Crash'te düşecek galiba burada. Çok hatırlamıyorum ama bakın rakibe dalarken kesinlikle ikinci yeteneği en son atmaya çalışıyorum ben. Çünkü ikinci yeteneğin özelliği vurduğu hasardan çok can çekmesi. Aynı oyunda Ryoma'nın ultisi gibi gençler, ikinci yeteneği attıkça sürekli karşıdan can çekiyorsunuz. Bu da gerçekten sizi hayatı döndürebiliyor. Unutmayın, dediğim gibi canınız azaldıkça daha az hasar aldığınız için rakiplerden. Önce ultiyle giriyorum genelde. Birinci yeteneği atıp düz vuruş yaptıktan sonra en son ikinci yeteneği atıyorum. Dediğim gibi bunun da sebebi canımın biraz azalmasına izin veriyorum. Rakip beni keseceğini düşünürken ikinci yetenekle bir can çekiyorum. Çok fena bir şekilde rakip e, ters köşe oluyor gençler. Zaten maç içinde de böyle anlar gelecektir. Burada direkt A D carry'e fokuslanıyorum. Ve Arctic Orb'umu kullanıyorum. Bunun sebebi de dedim şimdi Ilmu'ya zıplatır. Valhein ikinci yeteneğiyle kitler beni, stun atar. Thresh daha önce ulti atar falan. Hiç riske girmedim. Rakibin yeteneklerini dodge'lamak için orada Arctic Orb bastım. Yani LoL'deki Zhonya'yı bastım. Fakat elemanlar beni yani iplemedi bile. Hiçbir şey yapmadılar orada. Boşa basmış gibi oldum. Bakın burada mid'e gitmememin sebebi canım yüzde otuz civarında ve rakibin üçünün de canı neredeyse full ve bizim Emily kule açıyor. Gördünüz mü? Bunu yapması gerçekten önemli. Tek başıma orada üç kişiye hiç kafa tutmadım bile. Ormanımı kestim. Emily şimdi geliyor. Ki Emily'nin kule açması çok daha işimize yaradı. Bakın dakika beşi geçti. Dediğim gibi beşi geçtikten sonra çok rahat kule ittirebiliyorsunuz. Ama dakika beşten önce olabildiğince kulelere vurmak yerine minyonu kesip roam atmaya, yani takım arkadaşlarınıza yardıma gitmeyi unutmayın arkadaşlar. Sürekli haritaya bakarak oynamanız gerekiyor. Şimdi veterandan çıkmanız için takımı aslında çok basitçe taşıyabilirsiniz. Ki canlı yayınlarda yeni bir hesap açacağım. Zaten dört tane hesabım var şu an kullandığım. Bu deneyimli de ustada olan var işte. doksan oranla deneyimliye yine çıkarttım elmastaki hesabımı geçen gün. Bu tarz böyle hızlı lig atlamanızı göstereceğim. Canlı yayınlar açacağım. Direkt Valhein'e ultiyi atıyorum burada. Yaptığım hareketi gördünüz mü? Bahsettiğim şey. Ultiyi attım. İlk yetenek düz vuruş. En son ikinci yeteneği attım.
Açacağım, direkt Valhein'e ultiyi atıyorum burada.
Zaten canım neredeyse full bir şekilde kestim A D carry'i. İkinci yetenekle canımı çekip çıkıyorum buradan. Rakip öyle bomboş gitmesine izin vermeyin bu arada. İkinci yetenekle can çekin, <laughs> öyle bırakın rakibin peşini. Dediğim gibi canlı yayınlarda gençler sıfırdan hesap açacağım. Bronzdan nasıl çıkılır, gümüşten nasıl çıkılır, plattan, elmastan hepsinden nasıl kolayca çıkabilirsiniz, neler yapmanız gerekiyor canlı yayınlarda aktaracağım. Ki daha e, gerçekçi olsun, canlı yayınlarda tüm maçları göreceksiniz arkadaşlar. Bu yüzden kanalın bildirimlerini açmayı ve açıklamadaki linkten Twitch kanalımı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Burada ultiyi birkaç kere böyle boşa attığımı göreceksiniz. Bunun sebebi Zephys'in gerçekten çok mobil bir <laughs> şampiyon olması. Zaten Thane ulti ile kill'i alıyor burada. Neredeyse Nakrot'a bile yetişiyor. Yani Nakrot varsa ben direkt Zephys çekiyorum bu arada karşı. Hem ilk yeteneği olsun hem ultisinin menzili olsun. Genelde ultiyi böyle düşünmeden atıyorum. Siz de bunu yapabilirsiniz. Çünkü ultinin asıl amacı bence mesafe kapatmak. Tabii ki de rakibe tutturmak da önemli ama rakibin canı yüzde elli falansa tutturmakla uğraşmadan Rakibi atlayabilirsiniz diyecektim. Bakın ne güzel kör bir şekilde Quillen görünmezken ulti tutturacaktım elemana. Yine beni zıplattı, ultimi iptal etti İlmiye. Beni deli etti bu maç. Burada direkt yine karşı maviyi basmışız ve çıkıyoruz gençler. Ulti bekletiyorum. Bir adım daha atsaydı Valhein kafasını kopartacaktım. Konumuza dönecek olursak arkadaşlar, yaptığım her şey... Dur dur konuya dönme. Bak şimdi burada Valhein'e direkt atlıyorum. Tek amacım burada duvardan geçip kaçmak, tamam mı? Bakın tam geçeceğim. İlk yeteneği atıyorum. Duvarın dibinde olmama rağmen yine duvar bug'ı oluyor ya. Bu oyunda lag'dan dolayı çok fazla oluyor. Burada yeniden başarıyorum ikinci seferde fakat Quillen ölüyorum. Demin geçebilseydim duvardan hiçbir sıkıntı olmayacaktı. Fakat şimdi diyeceksiniz Valhein'e neden daldınız? Hem kule altındaydı hem rakip hayattaydı. Hani yardıma gelecekleri belliydi. Burada Valhein'e dalmamın en büyük sebebi arkadaşlar Valhein'i psikolojikman oyundan silmek. Çünkü bunun önemini gittikçe, lig yükseldikçe anlayacaksınız arkadaşlar. Şimdi Valhein'in psikolojisi şu şekilde. Ben bu Zephis'i gördüğümde sürekli ölüyorum abi. Kule altımda da olsam, yanımda arkadaşlarım da olsa bu eleman beni kesiyor. Ben bir daha bu elemana yaklaşmayayım, beni silecek. Maçı çok hatırlamıyorum ama muhtemelen, yani tahmin ediyorum şu anda Valhein beni her gördüğünde psikolojikman kaçacak. Belki de ben birazdan oyundan düşeceğim ki genelde düşüyor Zephys. Aslında beni belki kesmeye başlayacak ama beni her gördüğünde kaçacağı için hiçbir zaman beni kesmeye cesaret edemeyecek. Rakibin psikolojisini oynuyorum. Bunu her videoda söylüyorum zaten. Bakın bu tarz oyunları oynarken gençler, MOBA'larda özellikle rakibi Valhein olarak düşünme. Valhein'i oynayan oyuncuyu düşün. Onun psikolojisini düşün. Bakın gerçekten çok işinize yarayacak. Oyunda psikolojik baskı o kadar çok önemli ki. Yani Valhein'i değil de Valhein'i oynayan oyuncuyu oyundan düşürmeyi oyna. Anladın mı? Biraz daha ilerisini düşünmeye çalış. Ki yıllardır Fatih seviyesinde oynadığım tüm MOBA'larda en yüksek seviyede oynamamın sebebi belki de budur. Şimdi bakın burada e, görüyorsunuz Telannas yukarıdan minyon ittiriyor. Ben rakibe dalmıyorum çünkü Telannas'ımız savaşta yok ve daha rahat kule açabilmesi için minyonlara proxy atıyorum. Proxy minyonlar daha lane'e gelmeden kule arasında kesmeye deniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim sayemde bedavadan kule açtı. Hem adamların geri gitmesini sağladım hem minyonları kestim. Burada zaten kulenin canı az. Bakın bunu ben sürekli yapıyorum. Her şampiyonda yapıyorum. Bu oyunda kulelerin canı e, hızlı gidiyor. Size de az vurduğu için minyonsuz kule almaya bakın. Minyonları yıktığım için şimdi dev minyonlar gelecek burada. Ki burada biraz acelem çıkmıştı sanırsam. Oyunu bitirmek için gereksiz öleceğim bir ya da iki kere. Normalde e, benim yapmayacağım hareketler. Bakın burada direkt dalıyorum rakibe diye hatırlıyorum. Lugu'ya daldım. Ki Lugu'yu da kesmişiz ama arkadaki A D carry'e sarkmam gerekiyor. Olması gereken bu. Siz bunu yapmayın. Önde kim varsa dalmayın sakın. Burada yeniden e, normalde çıkıp gidebilirdim. İşte bundan bahsediyorum gençler. Arkaya sarkmak ve Valhein'i oyundan düşürmek için dalıp ölüyorum. Sizin yapmanız gereken rakip kule altındaysa diğer lane'leri pushlamak, oyunu böyle tüm kuleleri alıp hızlı bir şekilde bitirmeye çalışmak. Benim burada sanırsam acelem vardı. Bu yüzden intihar etmişim açıkçası. Şimdi önemli detaylardan biraz devam edelim arkadaşlar. Burada baron almamız lazım. E, takım arkadaşıma pinliyorum ama gelmiyorlar. Mid'deyken Emily olmadığı için dalmadım mesela. Haritayı izlemenin önemini anlatacağım. Üstte Telannas kule açıyordu. Yine gidip adamlara dalmadım. Siz haritaya bakmadan rakibe dalarsanız takım arkadaşlarım niye gelmiyor diye sinirlenip gereksiz maçlar kaybedebilirsiniz. Onun dışında fokusum çok önemli. Bakın burada işte yapmam gereken şey buydu. Direkt arkaya sarkıyorum. Hiç öndekiyle uğraşmıyorum.
Valhein ve Ilmio'ya düşürdüm. Zaten Crash'in de canı çok hızlı gidiyor. Aldığım arkana ve itemleri alırsanız Zephis'le tank, savaşçı demeden yüksek hasarlar vurabilirsiniz. Normalde Crash'e bu kadar çok hasar vuramaz her jungle şampiyonu. Delme hasarını iyi kastığım için gördüğünüz gibi Crash'i çok rahat eritebiliyorum. Yapmanız gereken şey bu oyun sonunda Zephys oynarken hani arka tarafa geçiyorsun, bekliyorsun, arka tarafa sarkıp e, genelde zaten psikolojikman mid şampiyonları, işte A D carry'ler vesaire arka tarafta oynar gençler. Sizin bunlara odaklanmanız gerekiyor. Minyonları pushlamadan hiçbir şekilde savaş yapmamanız gerekiyor. Bakın oyunu rakip base'de bitiriyorum burada gençler. Zephys o kadar güçlü ki yani hem mobil hem güçlü hem canı çok, gördüğünüz gibi base'den tek bile yemedi. Ölmeden rakip base'de oyunu bitirdim. Eminim çok fena tilt olmuşlardır. Bu hesabı da deneyimli e, dört yapmış olduk. Bu hesabın oranı yetmiş falan olması lazım. M V P'yi gereksiz yere öldüğümüz için kaptırmışız burada Emily'ye. Dediğim gibi gençler Zephis'i kullanabilirsiniz. Takım taşıyabilen, mobil, canlı yüksek, hasarı yüksek, can çalabilen ne ararsanız var. Hatta zırh delmesi de var gerçekten. Güzel bir şampiyon. Bu aslında bir ön gösterim gibi bir videoydu. Ben her lane'de oynayarak sizlere canlı yayında şu ligden nasıl çıkılır, bu ligden nasıl çıkılır böyle detaylı canlı yayınlar açmaya başlayacağım artık birkaç gün içinde. Haberiniz olsun tadında bir videoydu. Bunun için Zephis'i de oynayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi karakter tek başına takım taşıyabilme potansiyeline sahip gerçekten. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Daha fazla detay için dediğim gibi bu biraz aceleye gelmiş bir video. Bu yüzden kusura bakmayın ama daha fazla detaylar için alttaki Twitch linkimden Twitch kanalımı takip edersiniz arkadaşlar. Canlı yayınlar yakında başlayacak. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Sizleri seviyorum. Destekleyen herkese teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.